Oy oy rêka min dûr e. Oy oy birîna min kûr e.
Geceler üstüme geliyor anne, dost bildiklerim vurdu bir tekme. Kime güvendiysem yedim bir darbe, düştüm kalktım geldim bugüne. Beni bana sattın gittin ellere, şeytan baksın lanet yüzüne. Adam gibi sevmek gelmedi işine, yazıklar olsun verdiğim emeğe. Var mıdır söyle derdime derman, her günüm acı benim her günüm isyan. Ağlar gözlerim bildirir isyan, Allah'ım al canımı ben kurtulsam. Karşına geçsem sigaramı sarsam, vursam dumana kafayı da bulsam. Bendeki bu seni silip de atsam, gider mi hoşuna kendini yaksam. Bir gül sevdim dikeni de battı, yapıştı kanıma canımı da yaktı. Ölümüne sevdim beni aldattı, sevdiğim dedi beni kandırdı. Kalbimi verdim hep yara açtı, beni bana bırakıp ellere kaçtı. Kalbimde dolu bin bir sancı, çekilip de durdu bitmedi acı. Elinde duam bedduam olsun, sana güvendim ben çok kötü koydun. Gözyaşım akıyor kalmadı halim, dilimde ismin artık zalim. Son sözlerim gitmesin zoruna, maziye dön ve bana sakın acıma. Lan sen git kaderinin uğruna, mutluluk olsun bas git yoluna. Big Boy, mekansız kral. Bu rapım da buradan Sezar Bayındır'a armağan olsun. Dolunay Rap Time, Erzurum Şenkaya.